Merhaba sevgili seyirciler, A yüz bir'de indirimli ürünler kaçırmayın, iyi seyirler. Zeytinyağı bir litresi yüz yetmiş beş T L. Of çay filiz hazine bir kilosu yüz yetmiş beş T L. Of çay tiryaki yüz kırk dokuz T L. Dondurulmuş bezelye yirmi dört T L elli kuruş. Doğadan ıhlamur on sekizli paket kırk dokuz T L elli kuruş. Hazır çorba çeşitleri on T L elli kuruş. Damak baklava L I çikolata elli dokuz T L. Damak inci fıstıklı çikolata on iki T L elli kuruş T L. Fındıklı çikolata on beş T L. Persil sıvı deterjan yüz elli dokuz T L doksan kuruş. Bulaşık makinesi kapsülü yüz doksan dokuz T L. Bulaşık makinesi jeli yüz altmış beş T L. Jilet tıraş makinesi bıçağı sekizli yüz seksen dokuz T L. L E D ampul otuz dokuz T L elli kuruş. Kadın danteli B I R L E D altmış dokuz T L elli kuruş. Erkek bambu yazlık çorap on dokuz virgül elli. Bingo bulaşık kapsülü yüz otuz beş T L. Güneş kremi seksen dokuz T L. N I ve A çocuk güneş kremi iki yüz seksen dokuz T L. Güneş koruyucu yüz seksen dokuz T L. Vücut bakım yağı yüz yetmiş dokuz T L. N I V E A dört yüz yetmiş dokuz T L. Işıltı kuru yağ doksan dokuz T L.